Sen geldin. Hiçbir iz bırakmayacaksın.
Hatıradan da. Seçim sırası sende şimdi.
Yapacaklarımın haddi hududu olmayacaktır, bilesin.
Kan Çiçekleri dizimizin yeni bölümünde Baran, Dilan'ın acısına ortak olacak. Baran Dilan'ın yanında olması ile büyük kalp kırıklığını tamir etmeye çalışacak ama Dilan inadıyla asla ailesini öğrenmekten vazgeçmeyecek. Öte yandan Seyit artık Baran'ın da her şeyi öğrenmesiyle Hasan'ın geçmişte onu tehdit ettiğini söyleyecek. Seyit'in bu hamlesi Cevdet'i korumak olacak. Baran Kudrettin Hasan'ın yaptıklarına kayıtsız kalmasını kaldıramayacak ve babasını ve Hasan'ı asla affetmeyecek. Şimdiye kadar kan davası için yaşadıkları acı son bulacak ama Hasan durdurak bilmeden bu seferde Cevahir'le ortak olacak. Sabiha Hasan'ın gerçek yüzünü bildiği için Baran ve Dilan'ı Hasan'dan korumak isteyecek. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.